Gece hangisini görsem altıma sıçarım sıralaması yapıyoruz. Abi bu ne ya? Köpek balığında yok bu kadar diş ya. Tövbe estağfurullah. 3, bu beni ham ham yer. Bu karabasan, bu hiçbir şey yapamaz bana. Bunu bir kodumu oturturum yani. 10. Tövbe estağfurullah. Ben bunu görsem bir daha evde kalamam ha. Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Ben ülkeyi terk ederim.
Bak buna bir eyüzü bismillah. Şeytanirracim bismillahirrahmanirrahim çekeceksin var ya. Yok. O orada yok. Tövbe estağfurullah.
Ay kapıyı. Dolabın üstünde böyle bir şey var, düşünsene.
Anne bu farklı bir şey. Bu canavar <laughs> yaratık değil bu. Üstüme atlasa ölürüm. Ya bu şey gibi hani korkmak için böyle maske takarlar ya, o tarz. Buna da bir tane oturtsam bu da gider yani, anladın mı? Tövbe estağfurullah. Yani Allah <laughs> karşımıza böyle bir canavar çıkarmasın. Tövbe estağfurullah. Burnu... Bak bu o kadar korkunç değil. Bunu ben geceleri ara sıra gözümde şey, bir gün bak gece yatıyorum, tamam mı? Ya benim pencere açık uyuyorum. Pencerenin yansımasıyla anahtarlık şeyi yansıması oluyor, tamam mı? Öyle karşıma girme. Ay o yansımayla birlikte ben gece yarım uykulu kalktım. O bir tane canavar böyle, tamam mı? Çok saçma sapan bir yaratık. O böyle durdu durdu bana baktı baktı, sonra bir anda kapıdan çıktı. Kapıdan çıktı moruk, altıma sıçtım. Ama o tarz bir şey değil. Yani birlik değil. O yüzden 7. Evet. Bunu görsem büyük ihtimalle patır patır altıma sıçarım. <laughs>